Merhaba arkadaşlar. Alper Hoca ile Türkçe Dersleri isimli sayfama hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle zarf fiilleri işleyeceğiz. Zarf fiillerin diğer ismi bağ-fiil ve ulaçtır. Önce tanımını yapalım isterseniz. Fiil kök ve gövdelerine getirilen ken, alı, asiye, madan, dığında, ince, ip, arak, dıkça, casına, maksızın, R M S, A A eklerine zarf fiil ekleri denir. Aşağıdaki cümlelerde olan zarf fiilleri eklerini hep beraber bulalım. Eve gelirken ekmek almayı unutma. Öncelikle ilk işimiz çekimli fiili bulmaktı. Unutma yüklemimiz, çekimli fiilimiz. Almayı mame isim fiil ekimizdi. Ekmek isim. Gelirken gelmek fiil kökümüz. Ken eki de arkadaşlar zarf fiil ekimiz olmaktadır. Sen gideli kaç yıl oldu? Oldu yüklem çekimli fiilimiz. D zaman ekimiz. Yıl isim. Kaç. Gitmek fiil kökümüz. Kökü kapatıyoruz. Eli eki bize zarf fiil ekini vermektedir. Vatanımı ölesiye seviyorum. Sevmek fiil kökümüz. Yor şimdiki zaman ekimiz. Um şahıs ekimiz. Çekimli fiil olmuş oldu. Ölmek fiil kökü. Esiye ise zarf fiil ekimiz. Gün doğmadan neler doğar? Ar geniş zaman ekimiz. Çekimli fiilimiz yüklemimiz oldu. Doğmak fiil kökü. Madan meden ekimiz. Zarf fiil ekimiz. Beni aradığında evdeydim. Ev kelimesi isim. Ek fiil almış, yüklem olmuş. Aramak fiil kökü. Dığında eki. Zarf fiil ekimiz olmaktadır. Gelince beni mutlaka görmelisin. Görmelisin yüklemimiz malı meli. Dilek kiplerimiz. Bakalım fiil var mı? Evet, gelmek fiil kökümüz. Kökü kapatıyoruz. Geriye kalan ince ekimiz zarf fiil ekimiz olmaktadır. Aşağıya inip kapıyı açtım. Açtım yüklemimiz. D zaman eki M şahıs eki çekimli fiil olmuş. Kapı isim. İnmek fiil kökümüz. Kökü kapatıyoruz. Geriye kaldı ip ekimiz. İp eki ise arkadaşlar zarf fiil ekimiz olmaktadır.
Gülerek bana baktı. Baktı yüklemimiz. Ben isim kökü. Gülmek fiil kökü. Kökü kapattık. Geriye kalan erek eki arkadaşlar zarf fiil eki olmaktadır. Yağmur yağdıkça başaklar büyür. Büyümek fiil kökü. R geniş zaman ekimiz. Çekimli fiilimiz. Başak isim. Yağmak fiil. Kökü kapattık. Geriye kalan dıkça ekimiz. Zarf fiil ekimiz olmaktadır. Uçarcasına merdivenden indi. İndi. Çekimli fiilimiz yüklemimiz oldu. Merdiven isim. Uçarcasına uçmak fiil kökümüz. Geriye kalan casına eki de arkadaşlar zarf fiil ekimiz olmaktadır. Durmaksızın L G S çalışıyorum. Yor şimdiki zaman eki, um şahıs eki, çekimli fiil olmuş oldu. Bakalım fiil var mı? Durmak fiil kökümüz. Maksızın eki ise arkadaşlar zarf fiil ekimiz olmaktadır. Gelir gelmez elini yıka. Yıka yüklemimiz ne zaman yıkayacak? Gelir gelmez, gelmek fiil, ir ve buradaki mez ekimiz arkadaşlar zarf fiil ekimiz olmaktadır. Koşa koşa okula gideceğim. Gideceğim yüklemimiz hem zaman eki var hem şahıs eki var. Okul isim. Koş a ve koş a. Buradaki a a eklerimiz zarf fiil eklerimiz olmaktadır. Zarf fiiller cümleye başlıca iki anlam katmaktadır. Bunların birincisi zaman anlamı. Zaman anlamını bulmak için yüklemimize ne zaman sorusunu soracağız. İkinci anlam ise durum anlamı. Durum anlamını da bulmak için yüklemimize nasıl sorusunu soracağız. Almış olduğumuz cevap ne zamana uygunsa zaman anlamı katıyor, nasıla uygunsa durum anlamı katmaktadır. Örneklerimize bakalım şimdi. Eve gelirken çok yoruldu. Yoruldu, yüklemimizi bulduk. Zaman ekimiz var. Ne zaman yoruldu? Eve gelirken hem zarf fiili bulmuş olacağız. Ayrıca sormuş olduğumuz ne zaman sorusu da zaman anlamı kattığı için zarf fiil cümleye zaman anlamı katmaktadır. L G S'yi çalışarak kazandı. Kazandı, nasıl kazandı? Çalışarak. Arak ekimiz hem zarf fiil ekimiz. Nasıl sorusunu sorduğumuz için de zarf fiil cümleye durum anlamı katmaktadır. Aşağıdaki cümlelerde yer alan zarf fiiller cümleye zaman mı durum anlamı mı katmış beraber bulalım. Olanları ağlayarak anlattı. Öncelikle yüklemimizi bulacağız.
Olanları ne zaman anlattı? Nasıl anlattı? Evet, nasıl daha mantıklı olduğu için arak ekimiz hem zarf fiil olmuş oldu hem de durum anlamı kattı. Sorumuz ise arkadaşlar nasıl, bunu unutmayacağız ve bu soruyu yükleme soracağız. Zeynep koşa koşa yanıma geldi. Geldi yüklem. Nasıl geldi? Koşa koşa. A A zarf fiil ekimiz. Nasıl sorusunu sorduğumuz için durum anlamı kattı. Aynaya bakıp gülümsedi. Gülümsedi çekimli fiilimiz yüklemimiz. Nasıl gülümsedi? Aynaya bakıp ıpsı zarf fiil ekimiz. Nasıl sordu sorusuna cevap verdiği için durum anlamı katmış oldu. İyice düşünmeden karar verme. Karar verme. Nasıl karar verme? İyice düşünmeden madan zarf fiil ekimiz nasıl sorusuna cevap verdiği için durum anlamı katmaktadır. Sınavı çalışarak kazanacağız. Kazanacağız çekimli fiilimiz. Nasıl kazanacağız? Çalışarak yine durum anlamı katmış oldu. Akşam olunca yanıma gel. Ne zaman gel? Akşam olunca. Bu kez nasıl değil de ne zaman sorusunu sorduk. Ve sorumuzu her zaman yükleme soruyoruz. Akşam olunca ise zaman anlamı katmış oldu. Kitap okurken mutlu oluyorum. Oluyorum çekimli fiilimiz. Ne zaman mutlu oluyorum? Kitap okurken, ken zarf fiil ekimiz ve cümleye zaman anlamı katmaktadır. Sokağa çıkar çıkmaz bakkala koştu. Koştu yüklem. Ne zaman? Sokağa çıkar çıkmaz. Buradaki R M ekimiz zarf fiil ekimiz ve cümleye zaman anlamı katmaktadır. Dersi dinlediğimde daha iyi anlıyorum. Ne zaman daha iyi anlıyorum? Dersi dinlediğimde, dığımda, diğimdeki arkadaşlar zarf fiil ekimiz cümleye zaman anlamı katmaktadır. Videoyu izledikten sonra Alper Hoca ile Türkçe Dersleri isimli sayfamı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Hepinize başarılar diliyorum.